Bir zamanlar, yüksek dağların ardında, kayalıklarla çevrili gizemli bir vadide yaşayan dağcıların hikayesi anlatılırdı. Bu dağcılar, sıradan insanlar gibi değildiler. Onların hayatı, dağların zirvelerinde, bulutların arasında geçerdi. Her sabah, güneş daha doğmadan uyanır. Dağların sessiz çağrısına kulak verirlerdi. Çünkü her zirve, her geçit onlar için sadece bir yolculuk değil, kadim bir bilgelik arayışıydı. Vadinin en usta dağcısı, adı efsanelere konu olan Korkut adında bir adamdı. Korkut, diğerlerinden farklıydı. O, dağların dilini bilen, kayaların hikayelerini dinleyen biriydi. Söylentilere göre, Korkut daha çocukken ilk kez zirveye çıktığında dağların ruhunu hissetmişti. O gün bulutların üstünde oturmuş, dağların derinliklerinden gelen bir fısıltıyla karşılaşmıştı. Bu fısıltı, ona dağların koruyucusu olma görevi yüklemişti. Korkut'un en yakın arkadaşı, cesur ve neşeli bir dağcı olan Yağız'dı. Yağız, Korkut'tan farklıydı. Maceracı ruhu, onu dağların en dik yamaçlarına, en tehlikeli uçurumlarına çekerdi. Herkes, Yağız'ın cesaretine hayran kalırdı ama Yağız için bu sadece bir oyundu. O, dağların zorluklarını aşarken kendini özgür hissederdi. Korkut ise Yağız'ın bu pervasızlığına karşı hep temkinliydi. Çünkü dağlar, saygı beklerdi. Eğer onlara saygı göstermezsen, seni affetmezlerdi. Bir gün, dağcılar arasında efsane olan Kaf Dağı'nın zirvesine çıkmaya karar verdiler. Kaf Dağı, bulutların ötesine uzanan, insan ayağının çok nadir bastığı bir zirveydi. Oraya çıkanların geri dönmediği söylenirdi. Ancak Korkut ve Yağız, bu yolculuğun onları bekleyen en büyük sınav olduğunu biliyorlardı. Yanlarına birkaç yiğit dağcı daha alarak yola koyuldular. Yolculukları kolay başlamıştı. İlk gün dağların eteklerinde hafif bir rüzgar eşliğinde yürüdüler. Fakat ikinci gün, hava değişmeye başladı. Gökyüzü karardı. Bulutlar hızla üzerlerine çöktü. Dağların sessizliği yerini güçlü bir fırtınaya bıraktı. Korkut, dağların öfkelendiğini hissetti. "Bize bir sınav bu," dedi içinden. Yağız ise gülümsüyordu. "Fırtına mı? Bu dağlar bizi korkutamaz." Dediği anda, aniden bir çığ düştü. Tüm ekip bir anda dağıldı. Korkut, çığdan sıyrılmayı başarsa da Yağız'ın kaybolduğunu fark etti. Kalbi sıkıştı. Yağız, onun en yakın dostuydu. "Yağız," diye bağırdı ama sesini fırtına boğuyordu. Karların altında kalmış olabilirdi. Ancak Korkut pes etmedi.
Dağlara güveniyordu. Bir taşın üzerine oturup gözlerini kapadı. Derin bir nefes aldı ve dağların ruhunu dinlemeye başladı. Bir fısıltı duydu. Bu, dağların ona gösterdiği bir yoldu. Hemen ayağa kalktı ve karanlık bir geçide doğru ilerledi. Saatler süren arayışın ardından, Korkut karlar altında hareketsiz duran Yağız'ı buldu. Yağız baygın haldeydi ama hayattaydı. Onu sırtına alıp en yakın barınağa taşıdı. O gece, bir mağarada fırtınanın geçmesini beklerken Korkut, Yağız'ın kendine gelmesini umut ederek ateş yaktı. Dağların gücüne her zaman inanan Korkut, Yağız'ın kurtulacağına dair içinde derin bir his taşıyordu. Üç gün süren zorlu bir bekleyişin ardından Yağız gözlerini açtı. Zayıf ama hayattaydı. "Seni kurtaracak dağlara inanıyordum," dedi Korkut ona gülümseyerek. Yağız ise şaşkın ama minnettar bir sesle, "Beni bulacağını biliyordum," diye fısıldadı. Fırtına dindiğinde, ikili tekrar yola koyuldu ve nihayet Kaf Dağı'nın zirvesine ulaştılar. O an, zirvenin sessizliği onları selamladı. Bulutların üstünde, dünyadan uzak, sadece dağların bilgeliğiyle baş başa kalmışlardı. Kaf Dağı, sadece bir zirve değildi. Dağcılar için bir dönüm noktasıydı. Orada, dağların sırlarını öğrendiler. Hayatın ne kadar kırılgan ama bir o kadar da güçlü olduğunu gördüler. Geri döndüklerinde, vadide onları büyük bir kutlama bekliyordu. Artık Korkut ve Yağız, sadece dağcılar değil, dağların ruhunu anlayan bilge kişiler olarak anılacaktı. Ve böylece, dağcıların hikayesi nesilden nesile anlatılmaya devam etti. Dağların sessizliği içinde cesareti, dostluğu ve doğanın gücüne duyulan saygıyı öğrettiler herkese. Çünkü her zirve, her macera, aslında hayatın ta kendisiydi.